Bugün okul yok, tüm gün Roblox oynayacağım. Ama tek başıma sıkıcı olur. Bir gruba gireyim en iyisi.
Gruba birisi istek atıyor.
Rüzgar?
Yağmur, şimdi gruptan hemen çık.
Durun, kimse çıkmıyor. Siz birbirinizi nereden tanıyorsunuz?
Düşmanız.
Bu salak Yağmur bana aşıktı. Onu reddettim diye düşman oldu. Hep dalga geçti. Ben de ona karşılık olarak dalga geçtim.
Reddetmek derken resmen benimle ve duygularımla alay ettin. Kendinden soğuttun. Şu an senden nefret ediyorum.
Ben hala aşık olduğunu sanmıştım.
Ne? Hayır değilim tabii ki.
Enemies to lovers sanırım.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim.
Neyse, daha fazla uzamadan tanışalım.
Bence de ben Naz.
Yağmur'un.
Talia.
Rüzgar.
Mustafa.
Şimdi siz neden düşman olduğunuzu daha da detaylı anlatın.
Ben Rüzgar'dan hoşlanıyordum. Cesaretlenip açıldım ama o benimle dalga geçti. Senin gibi bir çirkinle çıkmam dedi. O günden sonra ona kötü davrandım. O da bana kötü davrandı ve düşman olduk.
Evet öyle oldu.
Neden reddettin kızı?